Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz Kemal ve Zeynep?
Aa, hızlı.
Wow, inanılmaz bir salıncak buldular. Bir sürü arkadaş burada sallanabilir. Bir sürü yerimiz var. Sizler de bize katılabilirsiniz. Burada bir parkın içerisindeyiz. Çok güzel bir park. Keloğlan var. Daha önce bu parkı çekmiştik değil mi Kemal?
Evet.
Az önce kedilerle de oynadık. Kestane bulduk. Kestanelerle inceledik. Onları sincaplara verdik. Sincaplar için kırdık o kestaneleri rahat yiyebilsinler diye, değil mi? Ondan sonra şimdi de sallanıyorlar, oynuyorlar. Zeynep ne düşünüyorsun? Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Böyle.
Arkadaşlar. Biliyor musunuz?
Evet, anlat.
Arkadaşlar bu sallanacak ya.
Evet. Evet.
Arkadaşlar böyle sallanıyoruz.
Evet, anlat bakalım nasıl sallanıyorsun?
Bu böyle kenara böyle kaymıyor. Bu tek böyle düz.
Bu ileri geri gidiyor, evet.
Evet, ileri geri.
Öyle de sallayabiliriz. Ki Zeynep'ciğim güzel tutun. Bak şimdi bir de nasıl sallayacağım. Ha, gerçi yukarıdan öyle ayarlamışlar bakın. Yani bu tarafa ve bu tarafa olmaz. Böyle böyle sallanması için ayarlanmış. Güzel mi Zeynep?
Güzel.
<laughs>
Arkadaşlar.
Evet, seni dinliyor arkadaşlar şu anda. Anlat bakalım.
Arkadaşlar bu bir bu sağa sola bir sağ sola.
Bunlar ne sesi Zeynep?
Karga.
Evet, bak yukarıdalar.
Kargalar geldi.
Bir sürü karga var.
Kargalar geldi. Keşke bizim.
Hadi bir bay bay yapın bakalım arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.